Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün belki bilmeyenler olabilir ama solo test solo testte bir taş bırakmayı öğreteceğim. Bunlar da puanları belki e, elinde olanlar vardır, olmayanlar vardır ama genel anlamda böyle. Oyunun amacı taşlar sağa sola e, bir taş üzerinden atlatarak, bunun amacı bir tane taş bırakmak. Tabi ilk seferlerde biz dokuz tane sekiz tane de bıraktığım oluyordu. Şöyle çok bırakıyordum eskiden. Bunu alıştıra yapa yapa bir taşa indirdim. Şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Benim yaptığımın aynısını yaparsanız bunu da siz yapacağınıza inanıyorum. Şimdi atlatıyorum. Bunu tamamen ezberlemeniz lazım. Ezberle alakalı bir şey. Pardon, yanlış aldım. Şöyle alacaktık. Ee, bunu şöyle yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir taş kaldı. Siz de benim gibi yaparak bir taş bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.